Alo. Eğer uyuyorsan geri dönelim.
Uyumuyorum.
Elif Hanım nasıl uyumuyorsun? Bence uyuyorsun. Baksana gözlere. Bence uyuyorsun. Ne haber? Merhaba de bakayım arkadaşlara.
Merhaba.
Nereye geldik biz?
Zoopark.
Biz hayvanat bahçesine geldik arkadaşlar. Zoo Park. Bakalım. Daha önce de gelmiştik buraya.
Evet.
Şimdi yeniden Elif bugün tutturdu, illa gideceğiz, illa gideceğiz. Geldik bakalım bir görelim Zoo Park nasılmış. Burası değişmiş mi?
Ben bir de yok günümüzü sık park.
<laughs> Zıp Zıp Park'ı da gördük evet gelirken. Ama Zıp Zıp Park'a gitmeyeceğiz canım bugün.
Evet.
Bugün sadece hayvanat bahçesi.
İyi.
Ha, ama ekmek bulabilirsek kızım.
Evet.
Dışarıdaki market kapalıydı, alamadık. Burada eğer satıyorlarsa buradan alacağız.
Tamam.
Açık evet. Biz korktuk kapalı mı diye ama açıkmış Allah'tan. Su çok güzel. Bakar mısın Elif, tertemiz su. Bu ta yukarıdan dağdan iniyor aşağıya. Kaynak suyu bu. Çok güzel, tertemiz.
Evet, beyaz.
Evet. Harika. Tam ormanın içinde bir hayvanat bahçesi arkadaşlar burası. Çok güzel. Şimdi gezeceğiz beraber.
Evet. Ben maymunumu istiyorum görmek.
Maymun istiyorsun. Sadece maymuna mı bakacaksın? <laughs> Hayır canım, her şeye bakacağız.
Hayır. Önce maymun.
Önce maymun, tamam.
Geldi.
Hayvanat bahçesi ve doğa parkına hoş geldiniz. Geldik ama kızım çok geç geldik. Onun için birazdan karanlık olacağız. Hiçbir şey göremeyeceğiz. Onun için böyle birazcık çabucak çabucak bakalım her yere. Tamam. O yaralanmış onun, bak yan tarafı yaralanmış. Kuş evet. Yok, yemiyor. Yemiyor, yemiyor. Gel gel. Yiyor mu? Ha, o zaman ver bir iki tane koy oraya. Zaten karnı açtı, o çöpe bakıyordu şimdi. Ne buldun, ne buldun?
Hayvan.
Hayvan. Burada her yer hayvan. Arkadaşlar çok güzel burası. Her yer tertemiz ve çok düzenli. Büyük bir hayvanat bahçesi ve hayvanlar için de hiç şey değil, sıkıcı değil. Çünkü alanları hepsinin çok geniş alanları var. Tabii ki yine doğa gibi olmaz ama yine de daha önce gördüğümüz küçük hayvanat bahçeleri gibi değil. Bakar mısınız deve kuşlarının alanına?
Ben istiyorum emek vermek.
Belki iki dönümlük bir alan burası.
Ben emek.
Kocamanlar Elif bunlar. Bir şey elini uzatıyormuş gibi yap bakayım, belki gelecekler mi? Heh. Gelmiyorlar, gördün mü? Gelmiyorlar, gelmiyorlar kızım.
Bak.
Onların orada yemeği var ki onlar yiyorlar.
Gidiyor bak.
Orada deve var, deve var arkada. Hadi gidelim.
Gidiyor.
Hadi.
Buradan ben
Burada ne var ki böyle? Nerede? Saklama. Burada da deve kuşuymuş da herhalde bunların hepsini aynı yere koymuşlar. Aa! Abla merhaba. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? Ver bakalım gofretten verelim size. Abla iyi misin? Baba bak poşeti hemen Lera poşete saldırınca hemen geldi. Ablacığım merhaba. Gözlerin güzelliğine bak sen. Annem de kahverengi kahverengi gözler. Al Elif böyle şöyle üçe böl öyle ver. Parmaklarını yalnız kaybedebilirsin, bir şey olmaz. Tamam mı? Korkma. Hayır canım hayır. Uzat uzat, bir şey olmaz. Heh, al. Sadece onu alır, sen merak etme. Göster göster. O görmüyor şu anda. Al be abla. Utanma ana, çok çekingenmiş bu abla. Ablacığım yesene, niye utanıyorsun sen? Ana benim kızdan almadı bak benden alıyor. Elif senden almadı ama yemedi, görüyor musun? Birinci sınıf, birinci sınıf kalite. Sen niye yemiyorsun ki bunu? Ana şuna bak. Yok o baktı tadına kızım, beğenmedi. Demek ki onlara göre bir şey değil. Dur çubuk kraker vardı, ondan versene çubuk krakerden. Çok kocamanlar ama değil mi Elif? Yok. Atma yere canım, yemiyorlar onlar. Gerçi kuşlar yer daha sonra. Birinci sınıf kalite. Niye yemiyorsun sen bundan? Niye yemiyor Elif bunlar?
Bilmiyorum.
Ver bakalım yiyecek mi onu?
Yok.
Gene yemeyecek.
Yiyecek. Bak. Bu yiyorlar.
Onu yediler. Oo hemen attı ağzına, görüyor musun sen? Elif parmağını ver bakayım, parmağını ısıracak mı?
Hayır.
Ver bir dene ya.
<laughs> Neden aldın? Nasıl?
Çubuk krakeri yiyor ama çok fazla sevmediler Elif. Mesela bu abla yemedi, öteki abla yedi. E siz gelmediniz. Siz gelseydik size de verirdiniz. Verirdik. Hadi gidelim. Gel Elif.
Bu da. Bak.
Hı hı. Burada ördekler falan var Elif.
Bak dinozor.
Nerede dinozor?
Bak.
Ha evet. Burada altta ördekler var. Gel yukarıya doğru gidelim. Ördek bizim orada da var. Her yerde var ördek. Yani gene de bunlar tabii değişik ördekler ama.
Bak.
Heh.
Timsah.
Şu gofretlerden ablalara versene bakayım yiyecekler mi? Ama sen Elif yere atıyorsun ya. Yere atma kızım, azıcık at. Bakalım yerlerse sonra atarız. Bak yiyorlar.
Ben açar.
Hop kavga etmeyin, kavga etmeyin. Hepinize yetecek kadar var.
Bir hareketlenme oldu burada. <laughs> Hepsi geliyorlar. Şunların yürüyüşüne bayılıyorum ben. Baba bak nasıl yürüyorlar bak. Bak bak bak. Bunların yürüyüşüne bayılıyorum. Baba <laughs> görüyor musun? Popoyu görüyor musun? Böyle oluyor popo. <laughs> Bak şuna. <laughs> Baba yürüyüşe bak. Peltek peltek yürüyorlar. <laughs> Bak gelişe bak gelişe. Uzaktan gelenin gelişe bak Elif. <laughs> Çok iyi yürüyorlar ya. Bayılıyorum ben onlar yürürken. Bak şimdi baba. <laughs> Şunlara bak ya. Çok komik oluyorlar ya ördekler. Ördekler, kazlar çok seviyorum ben. Oo. <laughs>
Bak zebra.
Hadi gel gidelim, gel. Evet şimdi oraya gidiyoruz işte, gel. Bir tane daha kedi burada. Oo, develere bak Elif. Bayağı kocaman develer ha.
Evet.
Abi selamünaleyküm. Biz geldik. Merhaba. Yalnız bunlara yiyecek vermeyin diyorlar kızım.
Baba.
Isırabilir diyorlar. Develer ısırıyormuş. Oh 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 oh. Oh oh oh. Sen ne güzel bir şeysin sen ya. Anam. Anam. Şunun gözlerin güzelliğine bak. Maşallah maşallah maşallah.
Baba.
Çok güzel ya. He? Sen ne güzel bir şeysin ya. Öteki yavrusu mu onun memesini emmeye çalışıyor? Yoksa güreş mi yapmaya çalışıyor? Ben anlamadım bir şey. He? Siz ne güzel şeylersiniz ya böyle. Merhaba abi.
Abi.
Biz gidiyoruz.
Acaba. Geldi.
Of çok büyük ya Elif.
Baba.
Oo, zebra geldi mi buraya?
Evet. Merhaba.
Abla merhaba. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Ben
Sıkılmıyorsun değil mi? Yiyor mu? <laughs> He, nasıl gidiyor hayat? Sıkıcı değil değil mi? Oho, bu hamile galiba. Baksana karnına. Bence bu hamile Elif. Hah, geliyorlar. Hepsi beraber geliyorlar. Koştur koştur. Koştur. Akşam yemeği var burada, gel. <laughs> Şunun güzelliğine bak, gözlere bak. Ah, yiyor mu hepsini?
Nasıl geliyor? O bir daha geldi. İki geldi.
Aa, bir tane daha geldi.
Ya bana gofret.
Keşke gofret iki tane alsaydık.
Hadi bu sana, bu bana.
O elini ısıracak Elif. Kaç. O doydu artık, sen ötekinlere ver. O doydu. Bak bak bak, bunlar yiyorlar, gördün mü? Kavga ediyorlar hatta.
Bırak onu da öteki yesin be. Bak bak, bak kavga ediyorlar. Heh. Ay, öteki yesin. Kim kazanacak bakalım. Bak o, aferin, öteki kazandı. Gel abi gel, sen de gel. Sana da var, gel. Gel gel. Bu senin bak, bunda senin adın yazıyor, gel. Abi utanacak bir şey yok, gel ya, yabancı değiliz biz. İyi al hadi bakayım. <laughs> Kavga etmeyin be.
Tabii.
<laughs> Kocaman ağzı Elif.
Ya iki tane bana.
Senin de mi çok canın çekti? Kıyamam, sen ne güzel bir şeysin ya. Al bakayım, yiyeceğim mi? Al. Anam da anam da anam da nasıl yiyorsun sen? Yalnız senin dişlerin bir bakıma ihtiyacı var ha. He? Sen bir dişçiye görün istersen. Dişlerin bir bakıma ihtiyacı var. Al bakayım. Al bakayım, yiyebileceğim mi? Oho oho, dişlere bak Elif. <laughs> Çok büyük harbiden dişleri.
Çok büyük.
Kocaman olmuş kafası ya.
Bak bir tane var ya.
Hadi görüşürüz. Biz gene geliriz. Hadi bakalım.
Bak bir tane.
Hadi babacığım, hadi verdik onlara. Zaten onların orada yemi var bak, yiyorlar. Gel. Aa evet, burada tavşanlar var. Oo, kaç tane değişik değişik tavşan.
Evet.
Bakayım. Oho, bir sürü Elif. Oho, 500 tane tavşan var.
Oo bak en küçük var.
Yatışlara bak, yatışlara nasıl yatmış. Oh, yan yatmış.
Bak en küçük.
Şey gibi Elif. Alina gibi yan yatmışlar.
Bak bak.
Merhaba. Nasılsınız?
Bak en küçük var burada.
Aa evet. Kahverengi değil mi en küçük?
Evet.
Minnacık.
Ya bana. Evet.
Kızım onlar bak hepsi toplanmışlar, yemek yiyorlar. Bak bakalım ya, yerler sever ama yemezlerse.
Bak.
Bak bak yemiyorlar, vermeyin işte, bak boşuna vermeyin.
Yedi yedi.
Ver bakayım.
Bak. <laughs>
Yiyor mu?
Evet.
Nasıl yiyecekler, daha içeri sokamadın ki. <laughs> Kavga ediyorlar ha.
Sen de
Anam şunun gözlere bak, gözlerinin etrafı siyah.
Sen şişiyor. Aa.
Oo, kaç tane var be, bir sürü tavşan var. En küçük işte o kahverengi.
Nerede? Aa, orada bak.
Evet. Çok fazla var ama tavşan.
Evet. Anne orada bak.
Ah, deve kuşlarının olduğu yere geldik ya biz. Yanlış geldik. Oraya çıkmamız lazım değil mi? Geyiklere bak, geyiklere Elif. Kavga ediyorlar.
Evet bak.
Gel.
Neden benziyor?
Gel buradan çıkacağız.
Ne?
Su gidiyor her yerde Elif bak. Dere yapmışlar hayvanat bahçesinin içine. Hop hop hop. Abi gene biz. Rahatsız olmayın, yabancı değiliz.
Burada ne var? Burada da ördekler var Elif. Yaz ördeği, kış ördeği, değişik değişik ördekler. Halkalı ördek, tarçın ördek, bir sürü ördek çeşidi var.
Bak. Yayın emek.
Bunlar gelmezler, geyikler korkar.
Neden?
Neden? Çünkü bizlerden korkarlar kızım onlar. Şöyle göstereyim. Baksana ne kadar çok geyik var.
Evet.
Oo, bir sürü geyik var.
Ama tavşan daha fazla.
Tavşan daha fazla canım. Çok fazla yalnız, geyik de çok fazla. Oyun oynuyorlar hepsi.
Evet.
Bak bir tanesi çok yaklaşmış buraya. Gel bakalım, belki bu zaten keçi gibi, boynuzlara bak. Sen ne güzel bir şeysin, gel. Gel gel abi, korkma ya. Korktu gitti Elif.
Gitti.
Gitti geyiğe bak. Şunun gözlerin güzelliğine bak. Ne kadar tatlı bir şeysin sen. Gel bakayım. Aman Allah'ım, çok fazlalar ya, baksana. Belki 50 tane geyik var burada. Ceylanmış bunlar. Geyik diyoruz. Ceylanmış. Ceylan gözlü derler ya, gözleri çok güzel.
Aa,
Aa, burada maymunlar var, evet. De maymunlara soğuk gelmiş herhalde, hepsi kaçmışlar.
Allah.
Oo abi biz geldik. Oo, selamünaleyküm. Merhaba birader. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? Rahatsız etmedik ya. He? Alo. Abi sana diyorum ya, bir baksana ya. Hiç bana doğru bakmıyorsun. Kırıldım ben ya. He? Babun maymunu, babunmuş bunlar. Abi merhaba. Nasılsın? Bir gelin bir iki çift laf edelim ya. Niye hiç bakmıyorsunuz bize doğru? Oo, bu abi çok düşüncelere dalmış. Niye bu kadar düşünceye daldın ya? Abi merhaba, nasılsın? İyi misin? Biz de iyiyiz be. Gidiyor işte hayat böyle, yuvarlanıp gidiyoruz Allah'a şükür. Görüşürüz gene. Biz gene uğrarız. Bay bay. He? Burada da var da buradaki biraz agresif bir abi vardı burada, hatırlıyor musunuz mu? Agresif bir abi vardı. Onu galiba kapatmışlar içeriye. <laughs> Fazla şımarıklık yapmasın diye Elif. Beğendin mi hayvanat bahçesini? Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor musun?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Elif böyle daha meraklı meraklı buradaki agresif abiyi arıyor. Ama agresif abiyi galiba içeri kapatmışlar. Buradaki şempazeydi ama bu çok değişikti. Kızgın bir abi vardı burada. Kapatmışlar içeri. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.